Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle Minecraft'ta yepyeni bir oyun modunu tanıtacağız. Bu oyun modunu tamamen ben ve Dursun uydurduk arkadaşlar. Yanımda Dursun ve kardeşim Tolga var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz dedik.
Hoş bulduk. Biz de hoş bulduk dedik oğlum.
Hoş bulduk dedi.
Ah tamam. <laughs> İlk sefer duydum yer.
Ağzından Türkçe girmiyor.
Sus sus sus. Lan.
Tamam, neyse neyse.
<laughs>
Ne mi sesi? Her neyse. Her neyse. Arkadaşlar uydurduğumuz oyun türünün adı Yay Savaşları. Burada amaç arkadaşlar, şurada gördüğünüz chest'i yol yaparak gitmek.
Yün alacağız ve oraya gideceğiz.
Sus sus, tamam sus. Tamam sus sus.
Chest'ten
Ben anlatacağım, sus ya. Yol yaparak gitmek ve o chest'e varmak.
yün.
O chest'te arkadaşlar Ender incileri var.
O chest'ten işte bir şeyler al.
O Ender incilerini alıp tam şu chest'in yanından ya da chest'in üstüne atmamız gerekiyor. Yolumuz ne kadar yeterse işte. O yoldan lazım karşı takımın base'ine gidelim.
Karşıya git.
Sus lan sus.
Kere
Ya ama büyük iş yapmışım ha. Neyse. What? What?
Ne yapıyorsun?
32 Ender incisi? Sil. Tamam. Bak oldu. Neyse. Mesela şimdi diyelim attık oraya. Burada yapmamız gereken arkadaşlar, hemen şu adamın örneğin Dursun var arkadaşlar tabii ki de. Dursun hemen atacağız.
Ve onun yününü alacağız.
<laughs> Ve onun famasını alıp hemen kaçacağız. Bizi öldür Dursun Tolga.
Kaçacağız.
Bizi öldürse de fark etmez. Nasıl olsa base'imize doğacağız. Çünkü şurada spawn point var. Ve famayı tam olarak şöyle koyacağız. Bitti. Ya da böyle koyabiliriz. Nasıl olursa olsun.
Koyacağız ve nasıl
Koyacağız ve biz kazanacağız.
Evet.
Hemen chestleri göstereyim, hemen başlayalım. Çünkü birkaç sefer de dinliyoruz arkadaşlar. Canımıza geçti.
Evet.
Her neyse. Hemen gidiyorum base'ime.
günler var.
Hadi başlayalım.
Tolga bir dur, Tolga bir dur. Dur, chestleri anlatacağım da. Arkadaşlar bu chestimizde tam olarak şu chestimizde yaylarımız ve oklarımız var. Bu chest'te yemeklerimiz var. Bu chest'te yalnızca oklarımız var. Burada yünlerimiz var. Burada famamız var. Az önce gösterdiğim gibi.
Burada
Burada yine yünlerimiz var. Bunu zaten gösterdim. Hazır mısın Dursun?
Evet.
Millen de odaya gideceğiz.
Ben Game Mode 0'a geçeyim.
O şeyleri alacağız ve karşı adaya gideceğiz.
Bu da Game Rule Keep Inventory True check. Game Rule Keep Inventory True.
Tamam, bende vardı zaten.
Olsun, yine çek bozulmuş olabilir.
Tamam, neyse, hadi başlayalım. 1, 2, 3, başla.
2 3 başla.
Şimdi seni yaya düşürecek ya Dursun.
Çalışacak yani.
Çalışacak ama tek kuracak sana. Adam daha yol yapmaya başlamış. Ha.
Ulan nereden atıyor bu oku bize? Yukarıdan yapsana abi.
Tolga lütfen.
O yer yukarıdan haksız. <laughs>
Yukarıda yapmak haksızlık değil, yoğu kapatmak haksızlık, hani düşmememiz için. O haksızlık, o yasak. Yani.
Tamam da.
Wow! Vurma, vurma. Hop tamam, bye bye.
Gelsin efendi.
Bye bye. Hemen yok, hemen yok. Daha kadar var, az kalmış. Hemen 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 hemen.
Buyurun abim.
Arkadaşlar şimdi bize yazıyor olabilirler.
Kes kes kes.
Ve sen düşebilirsin.
Aha yapma ya, yapma ya. Üf. Kill de yazamadım ha işte. Hemen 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 devam etmem gerekiyor arkadaşlar. Kaybetmek istemiyorum.
Yürü yürü yürü. Kaybedemezsin.
Hop. Hop. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Aha aha. PP. <laughs> Kıpırda lan. Kıpırda.
Hakan Y vardı çok hızlı.
Aynen. <laughs> İkimiz de noob. Çok kötüyüm.
Ama nasıl?
Çok kötüyüm lan. <laughs> Ay.
Nasıl?
Adam beni yayı öldürecek. Dur. Dur. Öldüm.
Allah.
Evet arkadaşlar.
Sanırım o kazanacak arkadaşlar.
O kazanabilir.
Hah vurdum. Vurdum. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi.
Çabuk çabuk çabuk.
Hemen yok. Ay, kaybetmek istemiyorum.
Ve geldik yaşasın.
Ne geldik Tolga, daha var.
Bir.
Boklarımız bitecek az sonra. Bitti.
Yürü yürü.
Az.
Sen orada kaldın.
Şimdi dans oynayayım.
Haşim.
İki kere düşürdüm.
Yemedi.
Yemedi ulan.
Neredeyse Haşim.
Boklarım bitti lan. Bok bok bok.
6 tane istek alsan yanına ne var? Ne yapıyorsun?
Hemen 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 çabuk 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 çabuk, kaybetmek istemiyorum hadi.
Çabuk şimdi sana bir yay atacak adam. Görecek şimdi.
Elma atacak.
El demedim, yay yay.
Yay değil, ok ok.
Şaka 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 şaka.
<laughs> Yeah, ben düşürdüm yeah.
Şimdi biz kazanacağız.
<laughs> Kesin değil yani. Arkadaşlar bu arada onun yoğuna da gidebiliriz, bu yasak değildir. Söylemeyi unuttum. Öyle değil mi Dursun?
Evet.
<laughs>
Oho oho oho, en eğlenceli. Oo!
Yine mi ya?
Oo! Burası nerede öldüm ya? Öldüm her neyse.
Tam geldik. Yürü şimdi.
Beyza atmak yasak, o yüzden yerine yola gitmem gerekiyor. Hani onun kazanma şansı olsun olması için. Hadi bir düş. Düşmedi lan.
Aa. Adam atladı lan. Adam atladı. Delirdi.
Çabuk çabuk çabuk.
Buradan gitme hakkım var yine. Çünkü yoldayım. Sonuna kadar geldim. Hop. Böyle nopuk görülmedi ya. <laughs> Öldüm bir de öldüm. <laughs>
Neyse neyse.
Arkadaşlar
O da yoğun sonuna kadar gitmem gerekiyor. O ne öyle?
canlandığı an her şeyimizi yine elimizde
Çok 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 çok.
Papays.
yapacağız.
Yine attım onu.
Ne diyorsun oğlum sen? Papayız papayız bilmem ne. Hello papa değil en sonunda. <laughs>
Hop. Hadi bu kadar nopumum. Yes be.
Hayır hayır.
Yürü yürü yürü.
Hop.
Ya fucking.
Öldüm fare öldüm.
<laughs>
Tolga ne var ya?
Şimdi annem gelir ne yapacağım?
Düş.
Aşağıda.
Düş lan. Düş.
Gitti lan.
Bir düş. Ben düştüm. Ne alaka ya? Ben düştüm. <laughs>
Abi sen
Tolga sen bir malsın. Gelemedi za. Ben noobum sen tanımsın.
aptal düştün.
Arkadaşlar bu kadar kötü oynamamın sebebi gece olması.
Yolundan gidebilirsin, haksızlık değil.
Aynen yol yaptı bana free.
Sağ ol. Yürü yürü yürü.
Tey.
Şimdi sana
Oha! Yuh amına. Aha! Yapma ya, yeter ama.
o da mı öldü?
Yok ölmedi.
Bize geliyor.
Çok güzel.
<laughs> Düşmedi lan, düşmedi. <laughs>
Çok saçım. Şaşkın.
Yürü yürü yürü.
Buradan atma hakkım var arkadaş çünkü yoldayım.
Evet.
Hadi yapma ya. Hadi bir ben tutsun. Aşağı ışınlanacağım. Kill. Büyük ihtimal. Evet. Evet.
Şimdi gideceğiz sana.
Ya çok kötüyüm, çok kötüyüm. Haklı evime girdin. Ne yaptın sen? Adam yine geliyor. <laughs> Hadi bir düş. What the fuck?
2 6 kere.
Kesin kaybedeceğim, kesin kaybedeceğim artık. Şans yok. Niye ama şans? Kesin kaybedeceğim. Sen de mi öldün?
Sen Bulgarca mı konuşuyorsun?
Sen...
Evet.
Bulgaristanlısın oğlum.
Oo, çıkmasın.
Oo, hemen kes, kes sesini Tolga.
Fransızca konuşuyorsun. İngilizce konuşabilir abi. Çünkü
Kes sesini. Shut up. Ayamık. Hop. Siktir.
ne söylüyorsun? Hadi biz kazandık.
Evet, evet. Ve bitti.
Çekimiz gitti.
Seni öldürdüm.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi gel gel.
<laughs>
Evet arkadaşlar yendik. Neyse burada da olacakmış.
Of yine mi?
Evet, yine.
Onu.
Her neyse ya. Boşver. Yeter ama ya. İkinci parta ne zaman geçebileceğiz? Yeter.
Keşke şunu.
Yeter tamam. Vurma. Vurma.
Ananı. Tövbe estağfurullah.
What the?
Hepsin oğlum sen.
<laughs> This is yeni yapacağım. Yeni yapacağım, çekil.
This is
Hayır.
Yeni yapacağım.
Isparta!
Hadi sen bana yap, sen bana yap.
Yes. Yes.
Ve bu videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Isparta!
Hoşçakalın.
Ne sonuna geldik ya, devam ediyoruz.
Evet. F7'ye bas.
Görsem.
Oh bacacığım.
Arkadaşlar birazdan devam ediyoruz.
Ve yeniden buradayız arkadaşlar. Yeniden devam ediyoruz.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen dur, game mode'dan çıkmayı unuttum, dur.
Ve işte ben.
Hemen itemlarımızı alalım şuradan. Bir stek ok. Bir stek yemek.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım yine. <laughs>
<laughs>
Hoş bulduk yok mu?
Alamadım lan.
Hoş bulduk.
Ne hoş bulduk, çoktan başladı video Tolga.
Oy say say say.
Neyse.
<laughs>
Hemen yol yapma. Aha çaktırmadı adam, ses çıkarmıyor, yol yapmış şu an.
<laughs>
Ne pislik.
Pislik deme.
Üf ya çok.
Deme öyle.
Sana küserim.
Kapat.
Anladık ve Allah. Of bacağım.
Düş. Düş. Yok düş ya, yok. Lan sen Game Mode 1 değil miydin?
Hayır.
Tabi canım. Ondan şimdi Game Mode 0 oldu.
Kim uçan seni?
Hayır Hakan. Şerefsizlik ben yapmıyorum.
Abi 10 saatte zor öğreniyorsun.
Ve ben seni ne zaman göreceğim? Ben seni niye görmüyorum?
Arkadaşlar bu abimin server.
Adam bana ok attı, bak sen göremiyorum diyor ya. <laughs>
Geçtin orasını.
Yok yani geçmiş, daha varamadım böyle.
Bunu biraz uzaya yapmış. Yani uzaya <laughs> gelecek. Şunu havadan yap şimdi. Havadan yap dedim.
Yok ya.
Yuha.
<laughs>
Yok lan.
Kill de çekemedim oldu mu?
Sıçtık.
Her neyse. Hemen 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 ne yeniden başlaması, ne konuşuyorsun sen?
Yeniden başlayalım. Ne? Yeniden ben sana ne dedim? Sen bana ne? Oyunda yeniden başladık.
Hayır. Hop vurma. Ya yine mi? Yine mi?
Çocuk
Yazamadım da ya. Yazamadım da her neyse. Kazanabilir her an biliyorum. Bir düşürsem şunu hemen kazanacağım ama. Yok.
No.
Ha.
Yürü yürü yürü.
Çabuk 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 çabuk.
Çabuk.
Hayır. Fuck you.
Çabuk lan.
Kes. Neden küfür ediyor?
Çabuk lan dedim, tamam.
Sus Tolga, sus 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 sus. What?
Roman. Okay.
<gasps> What the fuck?
Adam öldü bildiğin.
Aşk olsun sana Hakan.
Yolun yarısına bile atabilirim yalnız senin base'e haberin olsun.
Ne?
Yolun yarısına bile senin base'e atabilirim. Yasak değil. Yaparsın.
Nereye gidiyorsun? Yoldasın zaten, at.
Bulduramayacağım. Büyük ihtimal.
Ne?
Ben en iyisi kova yol deneyeceğim. Kova yol. Ama uzun. What the fuck? What the fuck? Böyle de görülmedi. Kill yazılmıyor havada. FPS düştü.
İşte buradan atsana.
Burada yasak.
Adam geliyor geliyor.
Papaz. <laughs> Yine attım. <laughs> Yalnız ben bunu yapamayacağım kesin. <laughs>
Hep şap gibi şap gibi mi oynuyorsun ya?
Tamam tamam, yeter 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 yeter.
Şimdi adam sana bir verecek.
Gene düşersem bak orada vardım. Yani şaka şaka şekilde vardım. Oy! Oy! Hadi bir olur ya. Yenecek beni kesin ama hadi. Bu sefer kesin yenecek.
Bok yeri.
Adam teze havada şimdi yenecek.
Yes.
Hop. Hop.
Umut Gaming.
Hoşça kal.
Hadi bir tuttur hadi.
Yeah!
Nahiye. <laughs> Ay çok. What the fuck?
Ölmedi. Öldü.
Ne diyorsun hadi ya?
Şimdi geliyor.
Geliyor geliyor geliyor. Hop. Bulduramadım. Ne ne ne. Hop.
Yolunu kır, yolunu yolunu.
Yani yolumu kırsan ne olacak? Adamda Ender Pearl var.
Fıçı kuçu puçu. Fıçı kuçu puçu.
Pıçı pıçı pıçı. Let's see.
Ezan ediyorlar.
Çabuk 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 hemen bitir.
Arkadaşlar bu arada.
Oyun çok uzun sürecek kesin.
<laughs> Evet.
Ben böyle base atmaya devam edersem. Base neyse artık. Base. Ve öldüm ben.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Lezzetli lezzetli terbiyeli tavuk.
Arkadaşlar kulaklık kralımız söyleyeyim mi ne oldu?
Sus sana ya, bir sus ya.
Paça paça pus. Paça paça pus.
Ya.
Paça paça pus.
Ölmedi mi lan? <laughs> Adam çok pro, ben çok noob.
Oh.
Ya bir buldurayım şu base'ine var ya. Direkt alayım oyunu.
Sana.
Çok zor. Bulduramıyorum. Hop. Hırrrr. 1000 tane atacağım. Hiçbiri tutmadı. Hiçbir tutmadı lan. Hiçbiri tutmadı. Arkadaşlar geç çekmemin sebebi benim asker ısınmasını istemedim.
Arkadaşlar bir şey daha söylemeye unuttum da.
İstemem daha doğrusu. Hop. Hiçbir şey söylemesen. Hop. Hop. Fıçı fıçı fıçı. Fıçı fıçı fıçı. What the Tövbe.
Adam öldü, sen düştün.
Time set çek. Time set çek. Karanlık, hiçbir şey göremiyorum. Time set çek. Çek time set. Tamam. Day.
Hayır. Madem sizin. Hayır ya.
<laughs> Düştün mü?
Evet, hayır Ender Pearl. Ey çak.
Nereye attın? Hemen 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 hop.
Bizim base.
Baba bomba.
Tey.
Çapa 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 çapa.
Aldım, tamam. Ve ben yendim. GG.
Burada sayın mı ya?
GG.
Biz yendik.
Dur bunu denk koyayım ben.
Arkadaşlar biz yendik.
Ay, yine öldürdü beni. <laughs>
Artık öldürsem bile faydası yok arkadaş.
Abi bunun şeyini buraya koydun mu chestimizi elleyemiyor.
Bak. Bak bu benim. Bak. Bak bak bak.
Chestimizi elleyemiyor.
Neyse ne.
Neredesin? Bak. <laughs> Adam öldü.
Evet arkadaşlar.
Ve biz kazandık.
Bak bak. Bak tomun çekene.
Bu videonun da sonuna gelmeyi düşünüyoruz.
Düşünüyoruz.
Hepinize
Evet arkadaşlar. Dur. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
hoşça kalın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. 2 saniye ayıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Tabii eğer, dur tamam, hep aynısı.
Like atmayı unutmayın.
Eğer tabii ki de videoyu beğendiyseniz tabii ki de başka için atarsınız. Atmanız gerekiyor.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.